Tarih, Adolf Hitler'i yalnızca bir diktatör olarak değil, aynı zamanda ideoloji ve gücün nasıl bir ulusu şekillendirip yok edebileceğinin bir sembolü olarak hatırlar. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Avusturya'da doğan Hitler, gençliğinde bir sanatçı olmayı hayal ediyordu. Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne iki kez başvurdu, ancak her ikisinde de reddedildi. Birinci Dünya Savaşı'nda asker olarak görev yaptıktan sonra, Almanya'nın yenilgisi ve Versay Antlaşması'na duyduğu öfke, Hitler'in politik emellerini ateşledi. bin dokuz yüz yirmi bir yılına gelindiğinde, Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin lideri olmuş ve Almanya'nın çöküşüne son verme vaatleriyle kitleleri etkileyen bir hatip olarak dikkat çekmeye başlamıştı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Almanya şansölyesi olan Hitler, bir yıl içinde kendisini Führer ilan ederek mutlak gücü eline aldı. Propaganda, korku ve planlı bir stratejiyle Yahudi soykırımını organize etti ve milyonlarca Yahudi ile istenmeyen olarak görülen başka grupların sistematik şekilde katledilmesine neden oldu. Sovyetler Birliği'ne yapılan başarısız işgal ve Normandiya çıkarması, Hitler'in sonunu hazırlayan dönüm noktalarıydı. otuz Nisan'da yaşamına son vererek geride nefret, yıkım ve insanlığın asla unutmaması gereken derslerle dolu bir miras bıraktı.